Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Valilik önündeki alanda düzenlenen etkinlik, Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlandı. Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, CHP Tekirdağ Milletvekilleri Nurten Yontar, İlhami Özcan Aygun, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer ve protokol üyeleri etkinliğe katılan engelliler ve aileleriyle yakından ilgilenip fotoğraf çektirdi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış, sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış.
Yaz dostum, içer sermayene adam bilir. Yaz dostum, selam almayana yiğit gelir. Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik ezici. Yaz dostum.
Gel bak
Süzüldü
Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle yeniden hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Bu özel gün için neler söyleyeceksiniz?
Yani bugün biraz önce de çok güzel, <laughs> evet çok güzel bir çalışmalar, oyunlar, hepsi çok güzel bir program olmuş.
Çok görüntüler oldu.
Gerçekten çok keyifle izledik. Bugün bir farkındalık günü.
Hı.
Biraz önceki konuşmalardan da ifade edildiği gibi.
Evet, çok önemli bir farkındalık. Engellilerin bu ülkede eşit yurttaş olduğu ve eğitim, ulaşım, istihdam, çalışma hayatı, yani yaşamın her alanında herhangi bir engelle, bir eşitsizlikle, bir ayrımcılıkla karşılaşmaması gerektiğini farkına varacağımız ve bu doğrultuda eksiklerimizi, yanlışlarımızı, yapmadıklarımızı, yaptıklarımızı işin açıkçası bir gözümüzün önüne getireceğimiz ve bu minvalde çalışacağımız bir gün. Biz de bu noktada gerekli çalışmalarımızı daha önce zaten söylemiştik. Engellilerin hem yaşamın her alanında ulaşım noktası olsun, sosyal yaşamlar olsun, ulaşım noktasında, erişilebilirlik noktasında tam bir eşit, erişilebilir bir kent hedefimiz var ve bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Eksiklerimizi görüyoruz. Genel bir tespit yapıyoruz. Bu minvalde verdiğimiz sözler vardı kampanyamızda, seçim çalışmalarında. Onları bir bir yerine getiriyoruz. Tamir atölyelerimiz, engelli yurttaşlarımızın kullandığı cihazlarla ilgili vardı. Onu önümüzdeki haftalarda inşallah hayata geçireceğiz hızla. Gerekli eksiklerimizi tespit ettik, çalışmalarını yürütüyoruz. Diğer nokta zaten yaşamın her alanında yaşanılan şeyler var. İstihdamda yoklar, ulaşımda yoklar. İnşallah önümüzdeki bu süreçlerde bu eksiklerimizi hızla tamamlayacağımız, bütün yurttaşlarımızın engel, işte cinsiyet, bölge farklılığı gözetmeden eşit bir şekilde belediyemizin, kentimizin tüm imkanlarından yararlanabileceği inşallah bir şehir haline getireceğiz. Biz bu yönde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Çok güzel. Özellikle hepimiz engelli bir adayız. Bunu işlememiz gerekiyor.
Yani bu çocuklar bizim çocuklarımız, bizim yurttaşlarımız. Tabii ki öyle. Yani engelli, görüşürüz canım benim. Görüşürüz, kendine dikkat et. Bir kere bu bir hak. Doğuştan gelen bir hak. Dolayısıyla engelli olmak zorunda değiliz. Engelli olmayabiliriz. Ama engelli yurttaşlarımızın da önündeki tüm engelleri diğer tüm yurttaşlarımızın kullandığı imkanlardan, yaşadığı imkanlardan eşit bir şekilde sağlamak bizim görevimiz.
Peki.
Bunu unutmamak zorundayız.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok